Bir kadın erkekte ne arar? 1. Kadın erkeğin cesur olmasını ister. Hangi kadın erkeği cesaretli ve güçlü bulur? Kadın kendisini rahatsız etmeden, kendi varlığından haberdar eden erkeği güçlü bulur. Reddedildiğinde duruşundan taviz vermeden hayır cevabını kabul edebilen erkek güçlüdür ve özgüvenlidir. Gerektiğinde gitmesini bilen erkektir o. Fiziksel olarak arayıp soran ve zaman ayıran, sanal ortamdan ziyade gerçek anlamda varlığından haberdar edip kapıya kadar gelebilen erkektir. Cesaret, önünü ardını hesap etmeden atlayan korku nedir bilmez bir insanüstü yetenek değildir. Aksine cesaret, korkuyor olunmasına rağmen harekete geçilmesini sağlayan bir motivasyon, içten gelen bir itmedir. Hareket önemli. O zaman aksiyon sahibi olmak cesaret gerektiriyor diyebiliriz, öyle değil mi? 2. Kadın erkeğin tutarlı olmasını ister. Erkek belirli bir zaman içinde belirli bir işte, sosyal ortamda, arkadaş çevresinde ciddiyetli olması gerekir. Tutarlı olması, ilişkilerinin uzun soluklu olması da tutarlılığının bir göstergesidir. Türk erkeği takım tutar gibi siyasi partide tutar. Tutarlı olarak belki bir duruş olarak sergilenir ama bahsettiğimizin bunlarla ilgisi olmayan bir şeydir. Eril olan tutarlılığı ile merkezde kalabilmeli ve bunu gösterebilmelidir. Kız çocuğu sorun yaşadığında tutarlı bir duruşuyla babayla merkeze doğru çekilir, dengelenir. Babayla iyileşir. Hayata devam eder. Tutarlı bir baba kızına kendine yeniden güvenerek hayata devam edeceği enerji ve özgüveni verir. Tutarsızlık bir kadında endişeyi ve kaygıyı tetikleyen en önemli etkendir ve bunu çok artırır. Dişil enerji zaten kaosu, karmaşayı temsil ederken tutarlılıkla karşısına merkezde duran erkeğin varlığı bir kadın için çok önemlidir. 3. Kadın erkeğin kararlı olmasını ister. Kararlılık başladığı bir şeyi asla dönmeden devam ettirmek midir? Ya da böyle bir tanımım var onun. Hayır, öyle değil. Şimdi burada unutmayalım ki düşünceler bizim efendimiz olduğunda bizi onlar yönetir. Kontrol düşüncelerimizle olur. O zaman ben düşüncelerimin efendisi olursam düşüncelerimi ben yönetirim. Ve erkekten de bunu bekler kadın. Şimdi burada unutmayalım ki düşünceler bizim efendimiz olduğunda bizi onlar yönetir. Kontrol düşüncelerimizle olur. O zaman ben düşüncelerimin efendisi olursam düşüncelerimi ben yönetirim. Ve erkekten de işte bunu bekler kadın. Düşüncelerini o yönetsin. Kararından dönebilsin ama kararsızlık anlamında da olmasın bu. Yani rüzgara göre yön değiştirmesin.
Yolunu çizdikten sonra, emin olduktan sonra o istikamette devam etsin ve kararlılığını sergilesin. Bu bir kadın için gerçekten belirlilik anlamında çok şey ifade eder. Şimdi birinden duyduğum bir söz, bir başkasının içerisinde bulunduğum bir sohbette ben şekil almamalıyım ve erkek de şekil almamalı. Onu ister kadın. Araştırmalı, sorgulamalı, hemen etkilenmeli, kararından dönmemeli. Kararlı olduğunda sonuna kadar onun arkasında durmalı. İşte bu kadına çok iyi geliyor. 4. Bir kadın erkekten duyarlılık bekler. Kendisinden fiziken zayıf olan insanlarla iletişimi nasıl ona bakar. Yani hassasiyeti ne onu biliyor olması gerekir ki duyarlılığını tespit edebilmek için bu kadınlar olur, çocuklar olur, çalışanları olur. Diğer bütün canlılarla da ilgilidir. Nasıl bir mesafede duruyor, nasıl ilişki kuruyor, bunlar önemlidir. Şimdi bütün bunlara cesarete, duyarlılık, tutarlılık, kararlılık etkileniyor ya, bir de duyarlılık geldiği zaman ona sorumluluk ortaya çıkıyor. Erkekler aslında tek kelimede konuşacak olursak sorumluluk sahibi olduklarında kadınların aradığı özelliği taşımış oluyor. İşine geç kalan, ödemelerini aksatan, içindeki performansı olduğu gibi, gerektiği gibi göstermeyen erkek duyarlı da olmamış oluyor ve sorumluluğu da yaşatamıyor, yaşayamıyor. Güç görüntüde değil, davranış ve tutumlarda aranmalıdır. Duyarlı insan sorumluluk sahibi bir insandır ve kadın duyarlı erkeği arar. 5. Kadın erkeğin dürüst olmasını ister. Her ne olursa olsun doğruyu söyleyebilmek de cesaret kadar önemlidir. Sorumluluklarından kaçarsa, gerçeklerle yüzleşmekten kaçarsa, duygularından ve kendinden kaçtığı için yalan söyleme gereği hissedebilir. Güçlü erkek bedeli ne olursa olsun gerçeği söyleyebilendir. Böyle bütün bu özellikleri taşıyabilen erkeklerle hayat yolunda yürünür ve varlığı varlıklara anlam katar, değer katar. Kadınlar güven duygusu, kişilerin kendilerini gerçekleştirebileceği enerjiyi de buradan alırlar. Diğer türlü kendinden vazgeçmeleri, hayal kırıklığını ve yorgunlukları da içinde kalması muhtemeldir. Güven duygusu oluştuğunda belirlilik ve gerçek güzellik zaten hissedilir. Cesaretle beraber kararlılık, tutarlılık, duyarlılık ve dürüstlük erkekte aranılan özelliklerdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.